Merhaba değerli izleyiciler. Bu videoda sizlere naylon fatura yani sahte fatura konusunu açıklayacağım. Naylon fatura terimi genellikle Türkiye'de kullanılan bir ifadedir ve fatura düzenleme sürecinde kağıt üzerinde basılı fatura yerine elektronik ortamda düzenlenen faturaları ifade ediyor. Elektronik faturalar genellikle işletmeler arasında ticaretin elektronikleşmesini desteklemek amacıyla kullanılır. Sahte fatura neden kullanılır veya neden düzenlenir? Sahte fatura düzenleyenler düzenledikleri fatura tutarı üzerinde belirli bir oranda gelir elde ederler. Bu yüzde üç veya yüzde beşlik gibi bir gelir. Bu geliri elde etmek için böyle bir yola başvuruyorlar. Kullananlar ise maliyetlerini veya giderlerini artırarak gelir veya kurumlar vergisi matarını azaltmak, indirim konusu yaptıkları katma değer vergisi tutarını arttırmak amacıyla yani az vergi ödemek için sahte fatura kullanıyorlar. Kullanmanın veya düzenlemenin sonuçları ne şekildedir? Sahte fatura düzenlediği tespit edilenler hakkında vergi tekniği raporu ve akabinde vergi inceleme raporları düzenlenir. Düzenlenen fatura tutarı üzerinde genellikle yüzde iki komisyon geliri elde ettikleri sonucuna varılarak elde edilen komisyon geliri üzerinden gelir, gelir geçici ve katma değer vergisi tarhiyatları yapılır. Ayrıca üç kat vergi ziyayi cezası kesilir. Kullananlar hakkında ise sahte faturaya ait katma değer vergisi indirimleri reddedilerek kullandıkları fatura tutarı kadar bir tarhiyat yapılır. Bunun üzerinden bir veya üç kat vergi ziyayi cezası kesiliyor. Ayrıca maliyetlerini arttırıp arttırmadığına bakılarak gelir veya kurumlar vergisi beyanı yeniden düzenlenip gelir, gelir geçici ve kurumlar ve kurum geçici vergi tarhiyatları yapılır. Yine bu işlem üzerinden bir veya üç kat vergi ziyayi cezası kesiliyor. Son zamanlarda sahte veya yanıltıcı fatura kullandığı tespit edilenler hakkında direkt vergi incelemesi yapılıp cezalı tarhiyat salınmamaktadır. Bunun yerine açıklama yapması istedikten sonra düzeltme beyannamesi verip sahte olduğu belirtilen faturalara ait katma değer vergilerini çıkarılması istenmektedir. Sahte fatura kullanma nedeniyle düzeltme beyannamesi nasıl yapılır? Bu durumda mükelleflerin izleyebileceği üç yol vardır. bir. Düzeltme beyannamesi verip sahte olduğu ileri sürülen faturalardaki katma değer vergisi indirimlerini çıkarmak. iki. İtirazı kayıtlı düzeltme beyannamesi verip sahte olduğu ileri sürülen faturalardaki katma değer vergisi indirimlerini çıkartıp bunları dava konusu etmek. üç. Herhangi bir düzeltme beyannamesi vermeden bekleyip vergi idaresi resen cezalı tarhiyat yapıldıktan sonra dava açabiliyorlar. Bu süreçlerde mükellefler vergi dairesinin sahte fatura kullandığın iddiasını kabul ederek sahte olduğu belirtilen faturalardaki katma değer vergilerini vergi ziyayi cezası ile birlikte öderler veya itirazı kayıtla düzeltme beyannamesi vererek dava açarlar. Sahte fatura hangi suçu oluşturur, cezası nedir? Sahte fatura düzenleme ve bilerek kullanma, vergi usul kanunu muhalefet suçunu oluşturur ve üç yıldan sekiz yıla kadar hapis cezası gerekiyor. Sahte fatura düzenleme suçunun cezası para cezasına çevirebilir.
Sahte fatura düzenleme suçu para cezasına çevrilemez. Peki sahte faturada pişmanlık indirimi var mıdır sorusuna cevap ise, sahte fatura düzenleme suçunda pişmanlık indirimi yeni yapılan yasal değişiklikle hukuk sistemine girmiştir. Tarh edilen verginin gecikme faizi ve gecikme zammının tamamı ile kesilen cezaların yarısı ve buna isabet eden gecikme zammının oluşturma evresinde ödenmesi haline verilecek ceza yarı oranında kovuşturma evresinde hüküm verilinceye kadar ödenmesi halinde ise verilecek ceza üçte bir oranında indirilir. Sahte faturada H G B verilir mi? Sahte fatura cezası ertelenmez çünkü cezanın altı sınırı üç yıldır. Bu nedenle hükmün açıklanmasının geri bırakılması gibi bir durum söz konusu olamaz. Profesyonel hukuki yardım, sahte veya yanıltıcı fatura kullanma veya düzenleme iddiasıyla karşılaşan mükelleflerin profesyonel hukuki destek almaları önemlidir. Vergi mahkemelerinde ve asliye ceza mahkemelerinde davalara hakim kişilerce takip edilmeleri davalardaki sonuçları etkileyecektir. Evet değerli izleyiciler, bu videoda sizlere sahte faturanın yani naylon faturanın ne olduğunu kısaca anlattım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, bunun gibi içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımızda birçok kara para aklama gibi suçlarla mücadele içerisinde yapılmış içerik videolarımız bulunuyor. Bunları da kesinlikle izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.